Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün gene vizon bir yazmam var. Ama içerisi oldukça canlı. Renkleri çok canlı. Çünkü yapacağımız modelimiz böyle çıtı pıtı güzel bir model. Yorucu bir model değil. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben bu şekilde iplerimi de bayağı fazla hazırladım. Ama tabii ki daha az renk de kullanılabilir. Yani model bittikten sonra siz de göreceksiniz. Ben böyle rengarenk olsun istedim. Yazmam reyan, reyan ipek. Şöyle şuradan göstereyim. Reyan ipeğin desenli yazmalarından tabandaki rengim vizon olarak geçiyor. Açık vizon olarak geçiyor. Şöyle desenler tabii farklı farklı olabiliyor. Ortadan kenarlara doğru dağılan desenleri var bu yazmada da. Şimdi hemen buradan numaralarımı vereyim. Çizmeli sekiz yüz yirmi, çizmeli yedi yüz on sekiz, yedi yüz on sekiz. Bu zemindeki rengimle aynı. Yani şuradaki rengime en uygun olarak bu vardı. Leylak marka yüz altmış üç. Eğer vizon yazmalarınız varsa bunun numarasını kaydedebilirsiniz. Alacağınız zaman bir bakın. O güzel bir uyum sağlıyor. Altın Başak seksen dokuz koyu kısımlarına uygun çiçeklerimin. Bir de bu defa hardal sarısında böyle bir sarı kullanacağım. Bunu, bu da altın başakmış ama çok eski bir ipim bu benim. Bunun numarası yok hanımlar. Buradaki ya daha doğrusu şu iç kısımlarda daha belirgin sarı, onlara çok uygun. Ee, şimdi hemen taban zürafalarımı yeşille başlayacağım. Ee, onu hazırlayayım, modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, taban zürafalarımı yeşille hazırladım. Ama üzerindeki e, bir sıra üzerini zürafa ile gideceğiz. Bunun için de bu tabandaki vizon rengimi kullanacağım. Bu vizon rengimle bir sıra buraya iğnemizi böyle ipimizi çift dolayarak, yani zemin birazcık daha böyle tok dursun. Hem de burada bir farklılık oluyor. Böyle olduğu zaman bir şerit oluşmuş oluyor. Bir sıra bu şekilde zürafa yapacağım.
Ben burayı hemen tamamlayayım hanımlar. Üst kısmımıza gene yeşille devam edeceğiz. Evet hanımlar, yeşilin üzerine bir sırada böyle bu rengimle tamamladım. Gene yeşille devam edeceğim. Bir tane gözüme geliyorum. Buna geri dönüyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi buradan yandakine iniyorum. Yandaki gözüme ve burası bir, iki, üç. Bakın iki, dört, altı, şu yedinciye geri döneceğim. altı tane yaptım. yedinci gözlememe geri dönüyorum. Buraya gene üç tane yapacağım. Pırpır. üç tane pırpırımı yaptım. Aşağıya iniyorum. Buralardaki gene zürafalarımı iki doluyorum yani iğneme, ipimi. Gene buralar hani birazcık daha böyle tok dursun istediğim için buraları iki doluyorum.
iki, dört, altı, yedi. Evet, yedinciye geri dönmüştük. Buna da gene geri döneceğim. Şimdi böylece devam edip gideceğim bu sıramı. Üst sıramızın yapımına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil kısımları da yaptık. Şimdi maviyle devam edelim. Buradaki en sağdaki pırpırıma ipimi sıkıca tutturdum. Burada ipimi paylı bırakıyorum. Bakın. Bu ipimi henüz kesmeyeceğim. Buradan bir, iki, üç. Şu üçüncü olana geliyorum. Ve buradan bir şöyle şu şekilde köprümüzü oluşturuyoruz. Şunu yukarıya doğru kaldıracağım. İçerisine geçtiğim zaman zaten bu kendiliğinden yine kalkacak, yani yukarıya doğru oturacak. Şuradan da tutup düğümümü böyle en dibe, en sola doğru aldım. Şimdi biz buraları pırpırlar yapacağız ya. E, buranın üç katlı olması pırpırları daha kolay yapmamızı sağlıyor. Buradan hemen pırpırımın boyunu ayarlıyorum. Çok da büyük değil, çok da küçük değil. Şöyle. Şöyle düşünün. Şu zemindeki pırpırımla hemen hemen aynı büyüklükte. Yani yeşillerimle hemen hemen aynı büyüklükte. Pırpırı yaptığım dibine hemen bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Hemen dibine yine bir tane sık iğne yapıyorum. Böylece e, pırpırların arası birazcık açık duruyor. Komple böyle direkt pırpır yapıp gitmiyoruz yani burayı. Ayarladıktan sonra mutlaka şöyle dibe doğru buradaki e, modelime doğru yaklaştırıp ondan sonra sıkılaştırıyorum. Eğer böyle yapmazsam buradaki pırpırlarım döner. Yani dönebilir. Dönmemesi için şöyle pırpırımın boyunu ayarladıktan sonra şöyle çektiriyorum bunu dibe. Yerimi ayarladım. Dibe de yaklaştı. O zaman sıkılaştırıyorum. Bir tane sık iğne, bir tane pırpır. Şunu henüz kesmedim ama içeriye doğru kayma yaparsa diye kesmedim buradaki ipimi henüz.
Arada gene ipimizi böyle gerdirirsek eğer e, kıvrılmalar varsa o kıvrılmalar da gidiyor. Özellikle bu filoş ipler için söylüyorum. Arada gerdirmek gerekiyor hanımlar. Bir tane sık iğne. Bu da sonuncu pırpırım. Şöyle boyunu ayarlıyorum. Daha sonra sıkılaştırıyoruz. Şimdi burada buraya kadar geldik. Buradaki e, gözlememiz var diye oraya da gene bir tane sık iğne ile geçiş yapacağım. Bir sık iğne bir pırpır yapıyorduk ya hani. Onun için buraya da sık iğnemi yaptım sıkıca. Buradan artık keseceğim. Bunu zaten en dipten alabiliriz. Hiç sakıncası yok. Şimdi bu şekildeyken modelimiz, bakın şu yeşillerin yukarıya bakması lazım. Onun için yeşilleri önce yukarı doğru çektiriyorum. Buradakini de birazcık sola doğru hanımlar. Bakın. Yani burası böyle yuvarlak gibi değil de birazcık daha şöyle sola doğru olması gerekiyor. Bunu böyle çektirdikten sonra kendiliğinden zaten e, şekil almış oluyor. Şimdi ben farklı farklı renklerle yapacağım. Şöyle pembem var, hardal sarım var. Sırasıyla hangisi denk geliyorsa onları da bir tamamlayayım. Ee, gene filoş iplerle olduğu için e, ütüsünü yapacağım çok hafif bir şekilde. Buradaki pırpırlarımız da iki, dört, altı, yedi tane pırpırımız var hanımlar. Böyle yedili pırpırlı tamamlayıp gideceğim. Evet hanımlar, bakın. Bütün hepsini tamamladım. En son haliyle böyle gerçekten gene duruşuyla ütüsünü yaptıktan sonra çok güzel duran bir model oldu. Ben çok severek yaptım. Daha öncesinde de zaten bu modelden e, yapmışlığım vardı. Beğeniyordum. Sevdiğim bir modeldi. Sadece e, burada yaparken hanımlar, bakın bu sıklık çok güzel oldu bence. Yani tam ideal oldu. Ben daha önce yaptığımda bunu daha sık yapmıştım. Aralarını daha sık koymuştuk. O zaman biraz daha böyle birbirine geçmiş gibi olmuştu. Bu şekilde yaparsanız bence daha güzel. Aralarını açabilirsiniz ama sıklaştırmanızı tavsiye etmem yani. Şöyle yakından tutayım, ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar.
Modeli yaparken kolay yapabilmeniz için birkaç tane bildiğim püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur hanımlar. Burası ön yüzüm. Bir de şöyle tutayım. Bu taraftan e, yapan arkadaşlarım için, sağdan sola giden arkadaşlarım için. E, şeyi de çok soruyorsunuz. Bazen yorumlarda da soruyorsunuz. Sağdan sola niye yapmıyorsunuz diye. Ben iğne oyasına ilk başladığımda sağdan sola yapıyordum hanımlar. Sağ taraftan sol tarafa doğru geliyordum. Çünkü bana gösteren e, kişi de öyle yapıyordu. Ama sonra zorlandığımı fark ettim ve ben soldan sağa denemek istedim. Soldan sağa deneyince daha kolayıma gitti. Öyle devam ettim gittim. Yani bu hiç fark etmez. Sağdan sola ya da soldan sağa hiç fark etmez. Şöyle yazmam e, çok böyle cıvıl cıvıl bir yazma. Desenlerini, renklerini çok sevdiğim, beğendiğim bir yazma oldu bu da. İçerisindeki maviler falan gayet güzel olmuş. Şöyle bir çiçeğimizin olduğu yerden göstereyim. Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde modelimizin. Ben bu modeli yapıyor olsaydım hanımlar yine iki yüz T L civarında yapardım. Sıralı oya modeli sonuçta. Ee, bu modeli yaparken de fiyatı etkileyecek olan şeylerden bir tanesi de pırpırların boyları. Pırpırların e, mümkün olduğu kadar eşit olması gerekiyor hanımlar. Bunlar fiyatları etkiliyor tabii. Yapıyor olsaydım aşağı yukarı o fiyatlara yapabilirdim. Yapacak olan herkese de kolaylıklar dilerim. Beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beğeneceğini düşündüğünüz, yapacağını düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa eğer onlarla gene videoyu paylaşabilirsiniz. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız da kaydetmeyi unutmayın hanımlar. Böylece daha kolay ulaşırsınız ve kaybolmaz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.